Hak ve doğru bir iken nasıl dört mezhebin hükümleri doğru oluyor?
Evet, mesela suyu ele alalım. Su farklı şartlarda bulunan beş insan için beş farklı hüküm taşır. Mesela depremde enkaz altından çıkan bir insan su içmese ölür. Su ona vaciptir. Ameliyattan çıkan bir insan su içse zehirlenir. Tıbben su ona haramdır. Midesinde yarası bulunan su içse zarar görecek bir adam su içse tıbben ona mekruhtur. Zararsız menfaati bulunan bir insana su sünnettir. Ne faydası ne de zararı olmayan bir insana su tıbben mübahtır. Şimdi biz diyebilir miyiz ki su sadece vaciptir, su sadece haramdır, su sadece mekruhtur? Kime göre? Neye göre? İslamiyet farklı coğrafyalarda, farklı iklimlerde, farklı şartlarda yaşayan insanları içinde barındırdığı için mezheplerdeki farklı hükümlerle İslamiyet'i daha kolay, daha rahat yaşamamıza vesile oluyor. Aynı su örneğindeki gibi amelle alakalı özellikle teferruat konularında bir hükmün farklı farklı olması biri diğerini iptal etmez. Dördü de haktır, dördü de doğrudur. Mesela abdestte başı meshetmekte dört mezhep, dördü de ittifak etmişler. Başa mesh yapılır, farzdır. Ama teferruat konusunda mezhebin bir kısmı başın tamamını, bir kısmı dörtte birini, bir kısmı birkaç telin olması kafidir demiş. Dördü de doğrudur, dördü de haktır. Bize düşen, bize düşen mezhepleri güzel ve detaylı bir şekilde araştırıp fıtratımıza uygun, yaşadığımız şartlara ve coğrafyaya uygun mezhebe mensup olup onunla amel etmektir.